Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Kahramanmaraş'tayız. Deprem bölgesindeyiz. Hatta depremde yıkılan Ebrar sitesinin önündeyiz. Arkada arkadaşlarımız göstereceklerdir. Enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Ama halen yıkık olan binalar var. Yakın zamanda öğrendik ki bunların da enkazları kaldıracak. Zaten bazı enkazlar kaldırılmış, görüntülerden de fark edebilirsiniz. Biz aslında Bakış programı olarak sahadan da deprem bölgesinden de yayın yapacağımızı sizlere duyurmuştuk. Önce Hatay'daydık. Şimdi ise Kahramanmaraş'a geldik. Bundan 15 gün sonra da Adıyaman'a gideceğiz. Yani tek tek deprem bölgesinde depremden etkilenen illeri dolaşıyoruz. Ne anlatacağız? Bir kere sigorta konusunda belli bir noktaya gelindi. Ne kadar hasar var artık netleşti. Hatta ödemeler bile başladı. DASK da bir taraftan ödüyor zaten. Ama genel bir çerçeveyi yine anlatacağız size. Kahramanmaraş özelinde de anlatacağız. Bugün biraz farklı olarak sanayi ve ticaret kesimine de gireceğiz. Çünkü Kahramanmaraş'ta ciddi anlamda sanayi ve ticaret de depremden etkilendi. Fabrikalar ve sanayi tesisleri yavaş yavaş ayağa kalkmaya çalışıyorlar. Biraz bunlardan bahsedeceğiz. İki değerli konuğum var. Birisi Mayer Holding Sigorta Grubu Başkanı Sayın Ahmet Yaşar bizlerle birlikte. Ahmet Bey hoş geldiniz. Quick Sigorta Genel Müdürü Eyüp Özsoy bizlerle birlikte. Kendisi de biraz sanayi ve ticari kesimdeki hasarları anlatacak. Eyüp Bey hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Ahmet Bey'den başlayalım. Ahmet Bey aynı zamanda efendim Türkiye Sigorta Birliği'nin de yönetim kurulu üyesi. Yani biraz genel sigorta verilerini bizlerle paylaşacak. Deprem bölgesinde ne kadar bir sigortalı hasar var? Yani nedir durum? Önce bir kere hani sigorta potansiyeli neydi? Ne kadar hasar aldı? Sanayi, konut. Biraz bahsederseniz ara ara soracağım ben zaten.
Öncelikle tekrar ülkemize geçmiş olsun diyerek başlıyoruz Noyan Bey. Gerçekten felaketin boyutları çok büyük. Yani Adıyaman, Hatay, Maraş gezdikçe görüyoruz ki gerçekten büyük bir felaketle karşı karşıyayız ama bu yaraları hep birlikte saracağız inşallah. Şimdi biliyorsunuz en son geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanlığı Strateji Ofisi bir hasar tespit raporu yayınladı bölgeyle ilgili. Ve bu raporun içerisinde ekonomik hasarın 2 trilyon lira civarında, yani 100-104 milyar dolar civarında olduğunu bildirdi. Şimdi tabii sigorta sektörü olarak biz de çalışmalarımızı yaptık. Özellikle Türkiye Sigorta Birliği bünyesinde ve Sigorta Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurumumuz tabii ki liderlik ediyor bu çalışmalara. Bu çalışmalarda şöyle bir şey ortaya çıkıyor. 100 milyar lira civarında da sigortalı hasar söz konusu. Tabii Rakamları karşılaştırdığımızda sigortalılık oranının düşük olması, sigortalı hasarın düşük olması bizi gerçekten çok üzüyor.
Yani kabaca toplam ekonomik hasarın %5'ine tekabül eden bir sigortalı hasar var diye anlıyorum.
Civarında. Evet, evet, evet.
Doğru mu anlıyorum? Tamam.
Şimdi tabii bölgede 2 milyon 150 bin civarında konut var. Bu konutların %50'si DASK poliçesine sahip. Fakat %20'si aynı zamanda ihtiyari deprem teminatını içeren konut sigortasına sahip.
DASK artı konut.
DASK artı konut. Yani DASK sayısı %50 toplam konut sayısının ama konut sigortası sayısı %20.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların büyük bir kısmının biz deprem teminatlı olduğunu biliyoruz ve öngörüyoruz. Dolayısıyla %50'si hem DASK'tan hem de %20'si de konut sigortasından sigortalarımız inşallah zararlarını <coughs> giderecekler. Fakat buna mukabil mesela kaskoda sigortalılık oranı ki görece kasko sigortaları da çoktur biliyorsunuz, %17 civarında, yani Türkiye ortalamasının altında bu oranlar. İş yerlerinde bu rakamlar %9'lara kadar düşüyor. Dolayısıyla genel olarak baktığımızda sigortalılık oranı gerçekten düşük. Şimdi zaten Türkiye'nin böyle bir problemi var. Sigorta konusunda farkındalık problemi var. İnsanı şu yaralıyor. Şimdi 2 trilyonluk bir kayıpla karşı karşıyayız. Yani sonuçta bunlar bizim hiç beklenmedik. Elbette ki deprem olacağını bekliyoruz ama sonuçta 2 trilyonluk bir kaybı açıkçası beklemiyorduk. Yani bugün bizim sigorta ve reasürans modellemelerimizde böyle bile bu kadar büyük bir hasarla, bu kadar büyük bir yıkımla karşı karşıya kalacağımız varsayılmamıştı açıkçası.
Peki. Şimdi buradan Eyüp Bey'e geçeceğim.
Evet.
Kaldığımız yerden devam edeceğim. Ama Eyüp Bey'e geçmeden önce efendim tabii şimdi şöyle akıllara soru gelebilir. Deprem bölgesi, binalar yıkıldı. Birçok kişi bu bölgelerden başka illere, Türkiye'nin diğer illerine göç ettiler. Peki burada ticari hayat nasıl? Mesela sigorta acenteleri çalışıyorlar mı? Nedir? Onları biraz araştırdık. Onlara bir baktık. İşin doğrusu şu, ben haber var, haberi pas atacağım. Orada izleyeceksiniz ama şöyle söyleyeyim. Aslında ticaret bir anlamda durmadığını görüyoruz. Konteynerların içinde sigorta acenteleri, sigortacılar çalışmaya devam ediyorlar. Onunla ilgili bir haber var. Onu izliyoruz. Sonra Eyüp Bey'le devam ediyoruz sohbete.
İşte yaşadığımız deprem sonrasında sağ olsun sigorta şirketimiz Quick bize bu konteyneri acilen gönderdi. Biz de burada işimizi idame etmek durumundayız. Şu an yaşadığımız afet çok büyük. Sıfırdan başlamış gibi tekrar hayatımızı yeniden düzene koymaya çalışıyoruz. Hayat devam ediyor. Elimizden gelen neyse yine hem memleketimizde kalarak memleketimize faydalı olmak, memleketimizin insanına yardımcı olabilmek adına gayret içerisindeyiz.
İnsanlar sürekli korku içerisinde olduğu için mecburen bizi telefonla ulaşarak bizlere cevaplandırmamız istenen sorularını biz de mecburen 20 gün öncesinden başladık ve şu anda da faaliyet göstermekteyiz. İşte enkazlar bir yandan kalkıyor ama şehrimizin kalkınmasından dolayı biz de bu işlere iştirak ederek şehrimizi kalkındırmaya uğraşıyoruz. Mutlaka ki işte iş yerleri açılacak ki şehirler biraz biraz canlansın, insanlar geri şehirlerimize dönüş sağlasın diye çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Kahramanmaraş'ın ortalama 1.2 nüfusu vardı. Şu an Kahramanmaraş'ta hemen hemen 300 bine kadar merkez nüfusu düştü. Bu süreçte insanlarımızın iş yerleri, evleri ağır hasar oldu, yıkılanlar oldu. Bu süreçten sonra hızlı bir şekilde sigorta şirketlerimizle hasarları ödemelerini ve hasar oluşlarını gerçekleştirdik. Şu an içinde sigorta şirketleri burada ödemelere başladılar. Aynı zamanda zorunlu deprem sigortasında da 72 saat içerisinde devletimiz bu süreçte ödemeleri yapmaya başladı zaten. Bu da hem milletimizin hızlı bir şekilde devlet tarafından ödemeler yapıldığından bin nezle de olsa kendilerine bir yara olmuş oluyor. İnşallah bu süreçten sonra da şirketlerimizle birlikte bu süreci daha hızlı nasıl hızlandırabiliriz, onun çalışmalarını devam ettiriyoruz aynı şekilde. Acente olarak da burada yıkılan acentelerimiz, ağır hasar gören acentelerimiz var. Bunların toparlanabilmesi için elimizden gelen büyük bir gayretle çaba harcıyoruz. Bu süreçte sigorta şirketleri de bizle beraber olması bize ayrı bir mutluluk veriyor tabii ki. Bizler işte tekrardan Kahramanmaraş ve yaklaşık 11 ili sarsan bu depremde el ele vererek neler yapabiliriz bu süreçten sonra, bunun çalışmalarını yapıyoruz kendi içerimizde acenteler olarak. İnşallah güzel bir süreç bundan sonra bizi bekliyor diyelim.
Evet efendim, haberden sonra Eyüp Özsoy'a dönüyoruz. Şimdi Quick Sigorta Genel Müdürü, sizin mesela şirket olarak burada bir hasar, toplu bir hasarınız nedir, ne değildir, o hasarın alt dayanağı nedir, biraz anlatabilir misiniz?
Ben de öncelikle geçmiş olsun dilekleriyle başlamak istiyorum. Depremin olduğu ilk günden itibaren bizim şirket içinde bir deprem komitemiz oluşturuldu. Bu deprem komitesiyle sahada neler yapabileceklerimizi planladık. Tabii öncelikle acentelerimizin güvenliğini sağlamakla başladık. Bölgeden ayrılmak isteyen acentelerimizi İstanbul'da güvenli bölge veya diğer illerde, Ankara'da, İzmir'de güvenli bölgelere aldık.
Hayatını kaybeden acenteler oldu galiba.
Evet, Allah <laughs> rahmet eylesin.
8 tane acente.
Yakınlarına da başsağlığı diliyoruz tekrardan. Onlarla ilgili devamında tabii öncelikle can ve devamında yaşam iaşelerle ilgili yardımlarımızı bölgeye ulaştırdık. Bugün gene bölgedeyiz ekiple beraber. Geldiğimizde aslında günlük yaşamın bir nebze de olsa başladığını görmekten de açıkçası Kendimi mutlu hissediyorum bu anlamda. Çünkü buralardaki katkımız yaşamın devamı ile ilgiliydi. Sigorta aslında böyle bir şey. Kaldığın yerden devamla ilgili bir şey. Acentelerimizle ilgili biz öncelikle yaşam alanı ve iş alanı yaratma ile ilgili bir çalışma başlattık ve hızlıca il merkezlerinde acente çalışma merkezleri oluşturduk. Konteynerlarımızı yerleştirdik. Buralarda çalışmalar
Hayır, orada amaç neydi? Zaten yıkım var. Yani acenteye, sigortaya ihtiyaç var mıydı ki o aşamada? Hani ne olarak hani hasarı tabii ölçme konusunda değil mi?
Hasarın tasfiyesi konusunda da
Ha, tabii.
candan sonraki malın yerine konmasıyla ilgili kısıma geçiyoruz da
Doğru, oraya atlamış yani. Çünkü sigortalılar da acenteye gelecek, diyecek ki ya benim hasarımı ver.
evet. DASK dahil olmak üzere acenteler hep ön planda. O nedenle kendilerinin yanında olmakla ilgili biz de bu çalışmayı başlattık. Bölgede tüm hasar olarak baktığımızda Quick Sigorta'nın yükü 500-550 milyon TL seviyesinde bir yükü var.
Konut mu ağırlıklı Eyüp Bey?
Ağırlıklı iş yeri, ağırlıklı maalesef diyebileceğim.
İş yeri.
Çünkü konutlarda bu penetrasyon çok düşük.
Çok düşük.
DASK'ın üzerinde ihtiyari diye söyleyeceğimiz konut paket poliçeler çok az sayıda.
Konut paket poliçeler.
Hızlıca DASK'la koordineli olarak Çevre ve İklim Bakanlığı'nın hazırladığı listelerde olsun da öncelikle yıkıntı olanlar, ağır hasarlı olanların ödemeleri gerçekleştiriliyor. İş yerleri için de şu anda ekspertiz çalışmaları sahada devam ediyor.
İş yeri hasarın tespiti biraz daha uzun sürüyor herhalde değil mi?
Uzun sürüyor.
Çünkü orada bir makine, eksper, değil mi?
Evet.
Böyle bir
Evet.
bir de orada muhteviyat ağırlığı da çok fazla.
Bina. Evet.
Yani iş yeri binaları çok yıkılmamış olsa da içerideki makinaların zarar görmesi, onların çalışma sırasında tekrar, yani o biraz zaman alacak.
teçhizat falan.
Orada tabii ilave teminatlar da var. Dolayısıyla orada zaman alacak bir süreç olacak iş yerleri.
Peki. Devam et.
Öncelikle binası, ardından makine, teçhizat ve daha sonra da emtiyası, yani mal varlığı şeklinde bir tespit yapıldığından en sonunda da kar kaybı ile ilgili, işinin sürekliliği ile ilgili bir şey var.
Şimdi onu soracaktım.
Tespit
Bölgeye geleceğimi duyan birkaç dostum dedi ki ya bir sorar mısın dedi işte konuklarına dedi. İş durması, kar kaybı sigortaları buralarda var mıymış diye merak etmişler. Var mı Eyüp Bey?
var. Ticari işletmeler, sigortalarda bunlar dahil. Bu şekilde şu anda
Yani şu anda çalışmıyorsa siz aslında o çalışmadığı günün neyini ödüyorsunuz orada?
Şimdi tabii orada teknik bir takım konular var.
Tamam.
Yani evet, iş durmasının sebebi ne?
Çok tekniğe girmeden.
Yani şimdi deprem kaynaklı iş durması mı var?
Deprem.
Yoksa deprem gerçekleşti, fabrikada hasar yok, ondan sonraki durum ne olacak? Tabii buralarda bir takım teknik konular var. Yani zaten o yüzden iş yeri sigortalarındaki hasar tespitleri biraz zaman alıyor.
Hı. Anladım. Yani şunu söylüyorsunuz, depremden mi iş devam etmiyor yoksa işte personel bulunamadığı
Evet,
fiziki şartlardan dediğimiz,
için mi, göç olduğu için
evet,
evet.
mi? Ha, anladım, anladım.
evet, evet, evet. Dolayısıyla onun üzerinde bir takım çalışmalar gerekiyor. Ekspertiz faaliyetleri yapılması gerekiyor. İş yerleri o açıdan Biraz zaman alacak. Ama maddi hasarların, fiziki hasarların, yani tanımlanmış hasarların tasfiyesi zaten hızlıca sektörde başladı. Elbette ki biz de sigorta grubu olarak başladık. Bizim genellikle bölgede ağırlıklı hasarımız altyapı hasarları grubumuzun.
O ne demek altyapı?
Yani elektrik, su, inşaat.
Onlar sigortalanıyor mu?
Tabii. Şimdi zaten burada önemli olan şu Noyan Bey. Şimdi farkındalığı olan özellikle halka açık şirketlerimiz ya da büyük sanayi işletmelerimiz ya da büyük altyapı yatırımları yapan şirketlerimiz, inşaat şirketlerimiz, bunlar tabii sigorta farkındalığı daha yüksek olan yapılar. Dolayısıyla buralarda sigortalılık oranları çok daha yüksek. Ama ticari faaliyetlere, KOBİ'lere, esnafa geldiğimiz zaman maalesef burada şeyi kaybediyoruz. Sigortalılık oranı son derece düşük oluyor. İşte az önce bahsettik. Keşke bu 100 milyar değil de sigorta sektörünün ödeyeceği rakam 500 milyar olsaydı, 1 trilyon olsaydı.
Tamam, şimdi orada ben bir araya gireyim.
Evet.
Şunu merak ediyorum. Bu sektör bu yükü kaldırabilecek durumda mı? Yani keşke 100 milyar değil de 500 milyar olsaydı ya da açıklanan 2 trilyonluk ekonomik zararın 1 trilyonluk sigorta sektörü üstünden, bu sektör bunun altından kalkabilir mi?
Elbette kalkabilirdi. Yani şu anda biliyorsunuz işte özel sigorta şirketleri 76 milyar civarında. Bu tabii zamanla artacak bir kısımda. Yani 5 milyar yukarıda, 5 milyar aşağıda, 76 milyar civarında tespit edilmiş rakam var. Bunun üzerine işte DASK'ın yapacağı ödemelerle birlikte 100 milyar liralık bir rakamı konuşuyoruz. Fakat şu anda zaten 300 milyarlık ödemeyi yapabilecek kapasite hazır sigorta sektöründe. Çok daha fazlasında.
Nereden geliyor? Nereden geliyor?
İşte
Öz kaynak değil yani. Bu siz kendinizden kaynak.
reasürans kapasitemiz var biliyorsunuz.
Ha.
Sonuçta sigorta şirketleri de reasürans yoluyla risklerini devrediyorlar. Yani sigorta tekniği tüm dünyada bu şekilde çalışıyor. O yüzden de şunu söylüyoruz. Keşke biz elbette ki tüm sigorta sektörü aynı zamanda yardımlarda bulunuyor bölgeye. Maddi, aynı insani yardımlarını gerçekleştiriyor.
Hı hı.
Ama biz keşke görevimiz gereği, görevimiz icabı bu 100 milyar lira sigortalık oranı çok daha fazla olsaydı da biz her bir sigorta şirketi buralara gelip işimiz gereği, görevimiz gereği ve mecburiyetimizden dolayı bu hasarları tek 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 tazmin edip bu enkazı kaldırsaydık, bu yaraları sarsaydık elbette ki giden canlarımızı geri getiremeyiz. Ama el birliğiyle bu işi sarabilirdik. Yani 500 milyar olsaydı ödeyeceğimiz hasar, kapasitemiz 1,5 trilyon olacaktı o zaman.
Peki bu 100 milyarlık hasarın ne kadarını yurt dışından gelip ödeyecek reasörler, ne kadarını sizin cebinizde ödenecek?
Çok önemli bir kısmını reasörler ödeyecekler.
Yani %80'dir, %90 mıdır, nedir, %70'i?
Hatta 90'ların bile üzerinde.
Üzerinde bir rakamı.
90'ların üzerinde, çünkü sigorta sektörü gerekli korumalarını almış durumda. Niye? Çünkü evet dün burada deprem oldu ama 3 hafta sonra sel oldu. Şimdi yarın başka bir yerde Allah korusun başka bir felaket olabilir. Türkiye zaten bir afet bölgesinde yaşıyoruz. Depremi, seli, orman yangını, çığı, yer kayması bitmiyor. Dolayısıyla sigorta şirketleri tüm bunları modelleyerek kendisini korumak zorunda. Yani sigortalarını koruduğu gibi kendisini de korumak zorunda. Yani biz elbette ki topladığımız primlerle bu hasarları ödüyoruz ama bu primler yetmiyor. Tabii ki bunun için bir reasürans koruması da biz üzerimize alıyoruz. Keşke bu korumalar daha fazla olsaydı, yani sigortalık oranı daha fazla olsaydı da biz işimiz gereği bu 2 trilyonun önemli bir kısmını biz ödeseydik.
Ödemeye başladınız mı Eyüp Bey?
Ödemeye başladık.
Aynı şartlarda ödüyorsunuz değil mi? Yani yurt dışından istiyorsunuz parayı herhalde.
Bizde teknik alanda peşin hasar dediğimiz bir kavram var. Reasürörleri zaten bu konuda bilgilendirdik. Onlar zaten hazır olduklarını ilettiler. Biz şu anda kendi kaynaklarımızdan ödemelerimizi gerçekleştiriyoruz. Yapılan ödemelerin büyük çoğunluğu ilk önce bahsettiğim gibi ağır hasarlı olanlarla ilgili yaptık. Şu anda hayatın devamını sağlayacağımız iş yeri değişiklikleri veya şu anda avans niyetinde ödemeleri gerçekleştiriyoruz.
Ha, avans ödemesi de yapıyorsunuz yani.
Avans ödemesi ihtiyacı olanlara hemen onları gerçekleştiriyoruz. Bunun dışında geçen hafta burada yine bir fabrikanın tamamen yıkılması sebebiyle tüm ödemesini gerçekleştirdik.
Öyle mi? Ne kadarlık bir hasardan bahsediyoruz?
1 milyon euroluk bir ödeme, 1 milyon euroluk bir ödeme gerçek.
Ne kadar? Bir fabrikaya mı?
Evet.
Güzel. Satış var mı şu anda? Yani poliçe satıyor musunuz? Yani vatandaş da sigortayı, çünkü artık yavaş yavaş enkaz kaldırma çalışmaları bitiyor. Sizler hasarlarını ödüyorsunuz ama bir taraftan da benim kulağıma gelen bölgeden bir sigorta ihtiyacı var. Bu kasko, konut, DASK hepsi birden yapılıyor mu?
Biliyorsunuz 13 Mart'tan itibaren sistemler açıldı. Özellikle DASK başta olmak üzere sigorta sistemleri açıldı. Ama sigorta tekniği gereği biliyorsunuz hasar tespitinin yapılması lazım. Yani hasar gerçekleştikten sonra sigorta yapma şansımız olmadığı için binalardaki işte ağır, orta, hafif hasar şiddetlerinin tespit edilmesi ve hasarlı binaların bu hasar tasfiyelerinin gerçekleşmesiyle bu sigortaların yapılması gerekiyor. Ama az hasarlı binalarda Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan alınan raporlarla biliyorsunuz bu e-devletlere de yansıyor. Dolayısıyla DASK ve SDDK ve Türkiye Sigorta Birliği'miz de bu konudaki çalışmalarını sürekli toplantılarla sürdürüyor. Dolayısıyla biz bölgedeki sigortalarımız için, yani bölge dışında zaten hiçbir problem yok biliyorsunuz. Bölgedeki sigortalarımızın da araçlarında vesaire onlarda da hiçbir problem yok ilk günden itibaren. Dolayısıyla en fazla bir fotoğraf teminiyle bu sigortalar yapılmaya devam ediyor. Ama onun dışındaki bina varlıklarının da hasar tespiti yoluyla sigortalarının yapılmasına başlanmış durumda.
Yapılıyor. Peki.
Noyan ben ilave şeyi söyleyeyim mi?
Tabii tabii.
Evet.
Burada devam ediyor poliçelerle ilgili bir şeyimiz yok. O poliçeleri zaten yeniliyoruz.
Ha bir de
Devam ediyor.
Ha, bir de
Tabii.
uzattınız galiba.
orası çok
Evet.
Evet.
önemli. Eyüp Bey'in
Evet.
Eyüp Bey buyurun.
söylediği yenilemelerden bahsedersen Eyüp Bey.
Evet. Evet. Yenilemelerde herhangi bir şey yapmadan müşterilerimiz devam etsin poliçeleri de bunları devam ettiriyoruz. İlk defa poliçe yaptıracaklarla ilgili Ahmet
Evet, bu sorun ilk
Bu
Bey'in söylediği tespit.
defa poliçe
süreç geçer. Anladım.
Evet.
yaptıracaklarla ilgili.
Peki.
O şekilde bir şey.
Yoksa poliçesi devam edenler, Eyüp Bey'in söylediği gibi tüm sigorta şirketlerimiz 8 Mayıs'a kadar bu poliçeleri otomatik uzattılar zaten.
Uzatmış durumdalar.
Yani sigortalımız Allah göstermesin enkazıyla uğraşırken, yaralısıyla, vefatıyla uğraşırken bu işlere vakit ayıramayacağını düşündüğümüz için SDDK'nın önderliğinde sigorta sektörü bu konuda 8 Mayıs'a kadar tüm bu poliçeleri uzattı ve bunların prim tahsilatlarını da 8 Mayıs'ta sonra itibaren yapmak üzere uzattı hem de.
Anladım. Aslında bir iki dakikamız kaldı. Biz Ahmet Bey'le hazır buradayken bir konuyu daha konuşmak istiyorduk. Süremiz el vermiyor ama önümüzdeki dönemler sadece bir cümleyle alayım. Efendim Ahmet Bey'in şöyle bir, Ahmet Yaşar'ın şöyle bir iddiası var. Diyor ki bina tamamlama sigortası uygulamaya geçmiş olsaydı yıllar öncesinde biz bugün bu sıkıntıları, bu yıkımları yaşamazdık.
Evet.
Doğru mu?
Evet, çok uzun zamandır konuşuyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Yapı ve yapıda sigorta konusunu bizim başlıca en baştan oturup yeniden konuşmamız lazım. Yani sigorta sektörünün, evet biz tazminatları ödüyoruz ama bizim bir de önleyici sigortacılık faaliyetimiz var. Dolayısıyla biz daha rizikonun en başında mali olarak, fizibilite olarak, inşaat tekniği açısından, proje verimliliği açısından, o projenin yapılabilirliği açısından, depreme dayanıklılık açısından, tüm yani birçok konu açısından biz sigorta şirketleri bu alanları inceleyip bina tamamlama sigortası yapılmasına onay verdiğimiz projelerin vatandaşın korkmadan girebileceği projeler olabileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla bu konudaki faaliyetlerimizi artıracağız. Bu konuda mevzuatsal düzenlemeler, çalışmalar içinde duruyor. Dolayısıyla yapı ve yapıda sigorta konusu bundan sonra bizim öncelikli gündemimiz olması gerekiyor.
Aslında bu tabii bu aşamadan sonra Türkiye'nin gündemi olması gerekiyor.
Evet.
Yani burada binalar yapılacak ama işte bu bina tamamlama sistemi ile yapılırsa o zaman herkes bundan sonrası için endişe de kalmayacak orada.
Evet. Şimdi kentsel dönüşüm gündemde artık biliyorsunuz.
Evet, evet.
Cumhurbaşkanlığımız da bu konuda çok önem atfediyorlar. Dolayısıyla bizim bu bina tamamlama konusunda bir iki tane yasal düzenleme gerekliliği kaldı. Onunla ilgili toplantıları geçtiğimiz haftalarda yaptık. Sanıyorum Hazine Maliye Bakanlığımız, SDDK, bu konudaki Çevre Şehircilik Bakanlığı bu konudaki düzenlemeleri tamamlayacak ve biz yeni yapı düzenine, bundan sonraki yeni yapısal sürece bu şekilde gireceğiz diye ben ümit ediyorum.
Tabii aynı zamanda biraz sigorta sisteminde de bir değişimler, bir takım değişiklikler olması gerekiyor.
Evet.
Ahmet Yaşar çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Eyüp Bey çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Sizler daha buradasınız herhalde. Birkaç gün daha sahada.
Evet. Biz buradan da Hatay'a tekrar geçeceğiz.
Devam edeceksiniz.
Devam edeceğiz. Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Devam edeceğiz. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Kahramanmaraş'tan bu kadar noktayı koyuyoruz efendim. Bize ayrılan süre doldu. Biz ama bugün burayı burada geçireceğiz biraz. Biraz vatandaşlarla konuşacağız. Biraz acentelerle konuşacağız. Biraz şikayetlerini dinleyeceğiz. Alabildiğimizi sizlerle önümüzdeki programlarda paylaşmaya çalışacağız. Efendim şimdilik hoşça kalın.